Yeni Counter 2 oyuncuda, yeni Counter 2 vs oyuncular. <clears throat>
Oh my god! Whoa, whoa, whoa!
<laughs>
What the?
Oğlum abi karambiti mi yandı adamın?
My shit's on fire!
Welcome everyone in first Counter-Strike 2 video for this week.
Evet ya.
I got this beautiful Navaja Doppler for you guys. And you can get it just by doing three simple steps.
Bizim video ne kadar oldu? 700-750 bin oldu mu?
Subscribe with all notifications on, stay active by giving a like, write a comment about the video, visit Keydrop through my link in the description, the most popular and epic place to get your dream skins from huge amount of boxes.
Bir tık ileri alalım ya. Oldu herhalde, 750 olmadı mı?
Ya kardeşim bu işi herhalde.
İleri alalım bir tık.
705.
Adam bize bedava reklam yaptırıyor.
So there's no more reason to wait. Use my code PORLAND and play responsibly on Keydrop. Winner will be shown on next Friday.
Abi beleş reklam yaptık ha.
Sıkıntı yok ya.
<laughs>
Hepsi geliyor zaten bana. <laughs>
It's inside long house.
Abi siz de sitede açsanıza kazanıyor.
Ya yok mu ya?
<laughs>
Oo kardom ne diyorsun ya?
Yok mu arkadaşlar bir yok edelim ya.
Bak gelen menüye bak beyler ya. Şu an şey de değil. Allah devriliyordu. Çok sağ ol. Ekipte değişiklikler oldu. Yenilikler var. Size afiyet. Evet bir, oğlum 3 saat sonra yiyorum zaten. Yayındayken unutuyorum da. Uyandım açım, kamera bozulmuş, internette sıkıntılar var. Öyle bir girdik ki yayına, anlatamam size. Afiyet, eyvallah beyler. Keşke beraber yiyebilsek ya. Devam edelim.
Yeah, I have. Do you want to get close?
Yeah, Nate.
Maybe.
Robin, can you flash me?
Yenge miydi o abi? <laughs> Esat lan.
<laughs>
8-9 yıldır bizle beraber olan kardeşimiz.
Bizim buluşmalara gelenler mutlaka tanır Esat'ı.
Evet, buluşmalara gelenler çok iyi bilir Enes'le Esat'ı.
Flash. Too long. First collateral on CSGO.
Çok güzel.
2 or CS2.
Oh my god, he's calling his collaterals or did that?
Kick the stuff yapıştırın beyler. Nice oğlum. Bu çocuk fena oynamıyor ha.
Abi smoke buna yarıyor işte ya. Çok güzel oldu. Abi sprey çok iyi kanka. Bu Twitter'da 3 milyon falan izlendi lan.
Nothing de fena oyuncu değil ha.
Oh!
Oy.
Oh!
Of. Güzel hocam.
Oh my god, it feels so clean!
Bugün aynısını yapmam var mı Deagle'la? 3 tek.
I'm not
Hocam. Bak FPS arttırmayı denedim.
Ne oldu?
20 kişilik serverda 130 alıyorken 180-200 arası alıyorum diyor. Yaklaşık %100 artmış.
Up.
Bence de yok aynısını yapmam ama 2 tane tek atarım. Tamam lan, 3 tane tek atacağım bugün. Challenge'ım bu.
O zaman biz Diren abiyle iddiaya girelim bunun için.
Baba bunu yapmazsam da adım Unlost değil, tamam mı?
Yeni söylüyorsun Fırat.
Büyük konuştum şu an. Ağzımdan çıkmış oldu. Herhangi bir maçta Deagle'la 3 tane tek atacağım abi. Hadi bakalım.
Arda arda mı yoksa?
Arda arda anasından mı kanka? Adam arda arda mı attı? 3 mermi sıktı. 7 mermi de yaptı.
Tamam, bizim de 7 mermi şeyimiz olsun o zaman.
Hayır yahu. Deagle'la 3 tane tek atacağım oğlum bir roundda işte. Bizimkiler de... Oğlum sen herhalde 25 saat yayın istiyorsun ha.
Hmm.
Wow, pierwszy wallbang! W Polsce! Siada to, nie oszukuje ta gra już.
Polonya'daki ilk wallbang.
You can literally see you kick it. That's so sick. I'm gonna, oh my god, that.
It feels wrong in a way. It feels criminal.
Yo.
Oh my god, headshot.
Last guy was city.
Oh my god, guys, first ace in Valorant. First ace in Valorant.
First ace in Valorant.
Counter Strike 2. Ah! It feels, guys, it feels good.
M underscore raw.
Vai BT. Ó, ganha pra tu. Topeu.
Abi çok iyi yapmışlar harbiden ya.
Harbiden güzel. Oo, bak bahsettiğim olay.
Nasıl ya?
What the was that?
Yo, they added, look at the radar. They added sound. They added sound thing like Valorant.
My ass. You guys want to see a trick?
Tricks görmek ister misiniz diyor.
You guys want to see a trick? The legendary pimp tricks returning in Counter-Strike 2.
Özel molotof atacak galiba.
The first ever pimp trick. You molotov down middle like this.
<laughs> Benim yayınlarıma hoş geldiniz.
Seriously?
Hurts. I got an idea, guys. Wait, can you stand here? Stand here. World's first matchmaking from Counter-Strike 2.
<laughs> Doğru. Bu ne hocam?
Bu benim P90'ım değil mi ya?
Just yürü.
The directional audio still is definitely a little weird.
Çocuk da fena oynamıyor ya.
What the fuck did I hear? I thought I heard one spawn.
İyi oynuyor bu çocuklar.
Fucking shit. When's CS3 coming out, bro?
Tarık'ın tekleri
<laughs> CS3 ne zaman geldi?
Attı slow. Açtım baba. Bir tane tek. Klas bir tek. Çok güzel. Bu ne oğlum?
Ne oluyor oğlum?
E'ye bas dedikleri buydu değil mi ilk gün?
Bilmiyorum ki. Bob Cycle'ı falan mı arttırmış, ne yapmış?
Geliyor.
Hocam
Oy, Zeus'un efektine kurban ya.
Looks so silly.
Aa.
Как?
Aa.
Даже были все мои киллы и легче намного бомби.
Hocam lower infosu yok mu?
Face. Çok güzel be. Ama atlayamadın oraya.
才 how to lose 啊
Twitch izleyicisi gibiyim. Adam ace atmış.
完了，哎，刚会卡，还有烟呐，哎嘿，想不到吧？我有这个
Açtın orayı yavrum. Bravo.
Up long. I'm knifing him, I'm knifing him.
Long left.
Wait, I'm knifing him, I'm knifing him. You better stop shooting now.
Oğlum, lan çocuğu vuracaksın.
Ó, Nossa senhora.
Tá.
Peraí, agora fica um pouquinho mais longe, um pouquinho mais longe.
Tá.
Pra cá, pra cá. Aí, ó. 3, 2, 1.
Tá lá, tá lá. Morreu.
Devam devam. Momentum. SSG'si var, bir şey olmaz. Çok güzel.
Le quedó la Deagle en la mano, no se la pudo sacar.
O adam bırakmıyor silahı.
Oha oğlum, silah bırakmış.
Abi E'ye basmış. Ölünce E'ye basmış.
Чем ему так узбеки не нравятся? Он прям...
Бля, как сложно.
Aynı benim gibi oynuyor ha.
Bu mu abi? Senin gibi oynayan.
<laughs> Deagle'lı olan evet. Aynı benim gibi oynuyor.
Valo'da bayağı geç yükleniyordu menü falan. Anında açılıyor. İlaç gibi geldi diyor Kuava, eyvallah. Bu ne ya?
Bu adamın jump throw şeyiyle alakalıymış herhalde.
Oğlum nasıl denk gelmez?
Counter-Strike'dan jump throw bindi varmış.
Ha.
Ona basınca bug oluyormuş.
Cross'u var değil mi bunun? Çok bulanık gözüküyor da.
Küçük yayıncı hataları abi bunlar.
Valla bir şey soracağım size arkadaşlar. Sadece eskilerin bileceği şey. Yani minimum 20 yaşında olmanız lazım bunu bilmek için. Zamanında bir tane adam şuradan keleşle zıplayıp şuraya. Burada böyle kafası gözükmeyen bir adama bir tane mermi atmıştı. Hatırlayanlar bir bir yazabilir mi?
Üstelik o adam ona doğru sıkıyordu. Kimdi o ya?
Vay be.
Uzun saçlı bir çocuk.
Vay be.
Cansu değildi o.
Eski günler be. Vay amına ke. Oo, ilk defa yazanlar var. Hoş geldiniz beyler. Diren, Chat'e yeni gelenler
Oh yeah.
Ya Sohbete yeni katılan biri bunu hatırlıyor olamaz.
için. Ha. Evet, onu da anlamadım ya.
Milyon yıl önceki olay arkadaşlar.
Abi adam iki yazmış.
Hoş bulduk yazıyor sohbete.
<laughs> Nah, lo del humo es excelente.
O harbiden ben biliyorum diyen çok var ama yeni katılan.
Abi YouTube diye bir gerçek var ya.
Tamam da kanka Twitch'ten hiç mi takip etmezsin, böyle senelerdir yayın yapıyor.
А, так и все, это хватает на highlight или нет? Это уже... Это можно клипать уже, все, и, пожалуйста, встань.
Yeni gelmedik, geri geldik diyor.
Oh, nice. One long card. Oh, yeah, looking nice, dude. What? What? He just, what? He just took you out, bro. Yeah, fake leg out. Yeah. Fake leg out. Yeah, over. Yeah,
He lagged out.
We have an idea.
Güzel.
Arkadaşlar bu kullandıklarınız Twitch'te kaçıncı hesabınız?
Ya onu çok merak ediyorum. Vallahi onu soracaktım Diren.
Yeni hesabı var ya.
Yani biz evde şeyi tartıştık abi şimdi. Bir yayın yapıyorum ben. 5000 10.000 takipçi geliyor yayın başı. Aşırı fazla. Gereksiz fazla. Diyorum ki bir yıldır piyasada yoktum diye Twitch'e yeni başlayan insanlar vardır ama Diren de dedi ki bence herkes de hesabını değiştirdi dedi. Eski takipçiler dedi geri geliyor yeni hesaplarıyla falan dedi. Kaç kere hesap değiştirdiniz Twitch'te?
Şu an kullandığınız kaçıncı hesabınız yani?
Bir çok fazla var.
Bir diyen de çok var, evet.
Değiştirenler de var. Dedim ben sana kanka.
Evet. Ama bak yeni gelenlerden 3 falan. Aa, bir diyen de var yeni gelenlerden. Bak ilk katılıp biri yazıyor adam.
Tamam, yazmayanlar da var abi. Sadece izlemeyi tercih edenler de var.
Sen demek ki son bir yıl yoktun ya, o arada katılmışlar Twitch'e. <laughs> Şimdi görüyorlar.
Ya kanka, yapma gözünü seveyim ya.
Ama öyle, ama harbiden öyle. Bak bir yazıyor adam.
Ya yayın açacak durumda mıydım Diren, sen söyle yani.
Sohbete ilk katılmış. Yo değildin eyvallah da yani.
Sürekli somurtan, sinirli, mutsuz, enerjisi olmayan, stresli bir adam.
Açık bıraksaydın. Eski yayınların VOD'unu koysaydın. <laughs>
Yani Allah Allah. İzleyiciye layık olacağım zaman geldim işte.
Ya. Try to come to you.
I'm city.
Oh, nice.
Oğlum hafızalara kazınmış o vuruş demek ki Diren. Lower'daki adam.
Evet, Evet.
Herkes hatırlıyor.
Low city both.
Yeah, both.
Coming now.
Detayıyla anlattı herkese.
I love it, Chris. I love it!
Go.
Good man.
Bu arada daha çok güzel vuruşlar çıkmamış Counter 2'de kanka. Normal şeyleri de koyuyorlar. Ben bir başlayayım o zaman. Aa yakacak. Aa S Berk Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum efendim.
Ne takla
Berk Baba hoş geldin Berk Baba.
Hoş buldum, hoş buldum yapma.
Berk'cim yaklaşık ya 40'tan fazla maç oynadık da 4 kere kaybettik.
Masz bardziej środek, proszę bardzo.
Evet
40'ta 4. %90 win rate'imiz var abi şu an. Bunu seninle beraber arttırmak istiyorum. Senin bileğin, eğimin, oyun bileğin.
Ya da benle beraber düşürmek de istiyor olabilir belki.
Zmienia to kurwa.
Çözeriz abi.
Shooting feels pretty pure so far. For the first version of the game, the
Lan, lan.
Oğlum adam görünmez O yüzden saydam adam.
Lan.
Bir şey soracağım. Saydam duvar bug'ı bir tek bana oldu herhalde.
Abi orası spawn yeri değil ki.
İnternette göremedik bilmiyorum. Ama saydamdı adam. Ya adam beni nereden vurdu geçen yayın gördünüz mü siz?
Abi çok garip wallbang'ler çıkmış bu arada.
Short'ta o kalın duvar var ya. Evet.
Paper Walls diye bir muhabbet çıkmış.
Shooting feels good.
Paper Walls. Ben de duvarlar kağıt demiştim bugün.
Çok çok garip duvarlar çıkmış yani.
Yes, that is! Edge bug!
Ne yaptı bu?
Ne yaptı ki? Bir can bıraktı atlayıp bana.
Come on, just stop the edging us. Oh, yes, that is! Edge bug!
Aa, canı gitmedi öyle atlayıp.
Why can't we see your feet?
That's a feature.
Teraz.
Özel flash. Güzel. Devam hocam devam. Aldım momentumu. Bu kadar mıydı?
Vurdum. Bir tane daha var.
Berk ya ikili killleri YouTube'a yüklüyorlar kardeşim. Şöyle yok mu Deagle Ace 5 mermide ha? Ayvaz. Ne diyorsun?
Abi gelmedi herhalde ya. 5-4 geldi de. Ben bir res atıp geliyorum. Bağlanmıyor. Steam'e hemen geliyorum.
Tamam.
Hemen bağlan gel bakalım.
Kırmızı smoke var şorta gel yanıma. Bomba düştü burada. City var. Evet, o da midde.
<laughs>
Neydi?
Imor be.
Surprise mother.
<laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Evet çok iyi.
Thanks for watching, huge congrats to this guy cause he
Let's go boys. Bir